Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde e, bir karakter seçip bu karakteri e, Terminatöre e, benzeteceğiz. Bunun için ben iki uygun resim buldum. E, ben Mustafa Sandal'ı buldum ve diğer Terminatör modelimizi. E, ikisini Photoshop'un içine attıktan sonra evet, şuradan Terminatör resmimizi alıyoruz. Ee, karakterimizin bulunduğu resme gelip üzerine bırakıyoruz. Daha sonra kontrol T tuşuyla hmm, bu Terminatör resmini küçültüyoruz. Evet, opasitesini düşürüp e, her iki resmi de görüyoruz. Bu ayarlamalar için evet, büyük olmuş. Biraz daha küçültelim. Evet, şimdi ağız kısmını yapalım. Şöyle. Evet. Daha sonra e, yeni bir layer açıp e, şuradan iç layer diyorum ben buna. E, şu tuşla iç layer e, açıp şurayı siyah beyaz yapıyoruz. Şuradan direkt yapabilirsiniz. Daha sonra e, şunun içini siyahla dolduruyorum. Opasitesini artıralım artık. Daha sonra şuradan fırçamızı seçip boyamaya başlıyoruz. Şu ön taraf beyaz olacak. Şöyle. <laughs> Şu şekilde boyamaya başlıyoruz. Aslında buradaki mantık e, üstteki bıraktığımız Terminatör karakterini görünmez yapmıştık. Şimdi beyazla artık e, istediğimiz yerini, şuradaki beyazı seçerek istediğimiz yerini görünür yapıyoruz. E, mantığı bu şekilde. Eğer e, hani şöyle bir fazlalık olursa, <laughs> şuralar fazla oldu. Bunu şöyle siyah çevirip silebiliyoruz. Evet.
Tekrar beyaz yaptım. Şu dişlerini de yapalım. <laughs> Evet. Şu şekilde ee, Terminatör karakterimizi Terminatör'e çevirdik. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Ee, bizi e, craft design nokta net'ten takip edebilirsiniz. Ee, iyi çalışmalar, kolay gelsin.